Merhaba, ben Ömer. Bugün karşınıza motosikletlerimizin güvenlik ekipmanlarından olan kilit sistemleriyle çıkıyorum. Kilit sistemleri diyorum çünkü kendi içinde farklılık gösteriyorlar. Disk kilidi, sakin, sakin, tamam. <laughs> Manet kilidi, yine aynı şekilde farklı e, disk kilitleri ve zincir kilitleri olacak. Ama özellikle bugünkü konuğumuz Securage Guardian kesilmez zincir kilit. Hemen kilidin özelliklerine geçmeden önce Securage markası hakkında ufak bir bilgi vereyim. Securage markası sadece Motomax mağazalarında bulabileceğiniz Türk emeğiyle birleştirilen motosikletlerimiz için en üst seviye güvenlik sağlayan zincir kilit sistemi. Bugün özellikle bakacağımız sistem Securage Guardian kesilmez on altı milimetre genişliğinde ve iki metre uzunluğundaki bu sapasağlam zincir kilit sistemi. Sapasağlam diyorum, ağırlığından ve sertifikalarından ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Hemen şöyle bırakayım. Öncelikli olarak Securage Guardian'ın zincir kısmına bakalım. Zincir kısmına diyorum çünkü orada güzel sertifikalar ve güzel güvenlik önlemleri içeren bir e, ne denir ona, zincir bakla kullanılmış. Bu zincir baklasının en büyük özelliği Grade seksen sertifikasına sahip. Grade seksen sertifikası demek, hani Grade sekseni var, yüzü var, yüz yirmisi var. Biz motosikletçiler genelde seksen ve yüz kullanıyoruz. seksen ve yüz de kendi içinde sekiz milimetre, on iki milimetre, on altı milimetre olarak farklılık gösteriyor. Bu ince detaylara girmeyelim. Biz motosikletçiler için önemli olan noktası demir makasıyla bu zincir kilidin baklaları kesilemiyor. Spiralle çok uzun süre uğraşırsın. Zaten nedir hırsızlara karşı en büyük önlemimiz? Hırsızlara karşı caydırıcı olması. Hırsız gelip bu kilide baktığında bununla uğraşmayayım abi, bununla zaman kaybetmeyeyim, ben bununla uğraşırken zaten yakalanırım deyip caydırıcılık. Ama ayrıca bu sistemde kullanılan baklalar bunların da ötesine geçiyor. Spirale ve oksijen kaynağıyla kesilmeye karşı da dayanıklı. Bunun dışında kullanılan baklalar on altı milimetre kalınlığında. Yani her bir baklanın çapı bir nokta altı santimetre. Devasa bir genişlik, devasa bir ağırlık yapıyor. on altı milim dedik ya, Grade seksen sertifikasına sahip. Bu sayede biraz ağır kısımda kalıyor. Hani çok portatif bir e, kilit sistemi değil. Ama motosikletinizi de bağladıktan sonra aklınız motosikletinizde kalmayacak güvenlik derecesinde. Motosikletimizi bağlarken nereden bağlıyoruz? Kimimiz şaseden, kimimiz ise motosikletimizin durumuna göre e, jantlarından bağlıyor. Jantlarını ve motosikletimizin veya bağladığımız yerin çizilmemesi için özel kordura kumaş kullanılmış. Bu sayede çizilmesi, yani motosikletimizin ve bağladığımız yerin çizilmemesi için güzel bir güvenlik önlemi olmuş. Yine burada bir detay var.
E, zincir baklalarının hepsi galvanize edilmiş. Benim şöyle bir deneyimim oldu. Daha önce kullandığım bir zincir kilit sisteminde yağmurlu havada bıraktım. Bir hafta gelmedim. Motosikletimin zincir kilidini açmaya geldim. Elimi attım. Elim pas oldu. O sırada motosikletin zinciri paslanmış ve elimde kötü bir his bıraktı. Sonra peçete aradım. Yani kötü bir his. Bunun da önüne geçmesi için zincir baklaları galvanize edilmiş ve korozyona karşı güçlendirilmiş. Kilit mekanizmasına baktığımızda ise Multi T-Lock markasını görüyoruz. Multi T-Lock markası dünya çapında kilit sistemleri üreten, evlerimizde, depolarımızda yani görmeye alışık olduğumuz uluslararası standartta üretim yapan güvenilir bir marka ve güvenilir bir ürünleri var. Çelik boronla güçlendirilmiş, bu sayede demir makasıyla kesilemez hale getirilmiş. Ayrıca bir özelliği var ki levyeyi soktuğunuzda pimin dönmesi sayesinde zorlanmasının önüne geçilmiş. Yine e, kilidin dış mekanizması özel alaşım çelikle güçlendirilerek darbelere ve gelebilecek hasarlara karşı ekstra mukavemeti sağlanmış. Anahtar giriş yerine baktığımızda ise matkap ucuyla zorlanıldığında kendi içinde dönen bir sistem geliştirilmiş. Yani matkabınızı buradan sokup kilit sistemini patlatmanızın önüne geçilmiş. Yine aynı şekilde toz ve yağmurun içeriye girmesini önlemek için anahtar giriş yerine e, kayar bir mekanizma konmuş. Elimde tutmuş olduğum anahtar sistemi evimizin, otoparkımızın, iş yerimizin anahtar kilit mekanizmasıyla birebir kodlanıp cebimizde tek bir anahtarla gezerek evimizi, iş yerimizi açıp aynı şekilde kilit sistemimizi de açmamıza yarıyor. Yani interaktif bir kilit sistemi. Ayrıca bu e, özel bir özelliği daha var. Anahtarınızı sokup kilidinizi açtıktan sonra anahtarınızı geri alamıyorsunuz. Ne demek bu? Yani diskinizi açık unutma riskiniz, Aa, anahtarımı unuttum deyip aklınıza ekstra bir güvence sağlayıp unutup unutmamadığınızı check etmenize yarıyor. Birlikte baktığımız Securage markasının Guardian zincir kilit sistemi çok güvenli bir sistem. Ama yanında bir de dezavantajı geliyor. Portatif, yani taşıyabilmek için çok da uygun değil ağırlığından dolayı. Ama yine bunu düşünerek Securage markası daha bütçenize uygun veya daha portatif amaçlarla kullanabilmeniz için çeşitli ürünler geliştirmiş. Burada daha hafif, daha portatif, daha kolay taşınabilen bir zincir kilit sistemi yine ayrıca güvenlikli ve daha da hafif olsun, daha da portatif olsun, işte hemen atayım şurada küçücük yer kaplasın diyorsanız ayrıca bir alternatif çözüm. Yine Securage markasının disk kilitleri de mevcut. Bunların çok güzel bir özelliği var. yüz yirmi desibel gücünde alarmların olması. Siz sisteminizi Securage Guardian'la bağladınız. Disk kilidinizi taktınız, alarmını da kurdunuz ve motosikletiniz en maksimum güvenlik seviyesinde. Yani bu ne demek oluyor? Motosikletinizi bıraktıktan sonra aklınızın motosiklette kalmaması. Kafanızda sadece yarın motosikletimle hangi rotaya süreyim? Motosikletlerinize ne kadar değer veriyorsanız o kadar güvenlik önlemini alın. Zincirinizi bağlayın, alarmını kurun. Disk kilitlerinizin alarmını kurun ve aklınız motosikletinizde kalmasın. Hırsıza kilit dayanmaz ama Kilitler hırsıza dayanır. Daha fazla bilgi almak isterseniz veya bu ürünleri daha detaylı incelemek isterseniz Motomax mağazalarına gelip daha detaylı incelemenizi yapabilir ya da bu mağazalara gelemiyorsanız Motomax internet sitesi üzerinden daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Güvende kalın.